With your hand on your heart, please tell me which way to go. 'Cause I sure don't know.
Tek valiz her zaman işimiz.
One piece in hand is a start,
Ben hiç uyumadım.
Yolculuk başlasın Zeki dayı.
Ben hiç uyumadım bile.
Bismillahirrahmanirrahim. Devam arkadaşlar.
Devam. Başladık. Yağmurlu bir gün. Hadi Zeki dayı. Nefes tutma oyunu tünelde.
Evet.
Geliyoruz.
Kaç metreymiş bu?
Bilmiyorum, yazmıyor. Hadi bakalım. 1, 1, 2, 3.
Hayırlısı. Kısaymış.
Bir tane daha.
Bir tane daha var, o belki uzun. Malatya Keban'ın yanında.
Kebanın yanındayız.
Keban Bey'in yanındayız.
Tamam dur bakacağız. Mola verdik, kahvaltı yapacağız.
Evet.
Keban dediği yer de böyle görünüyor. Buradan bu kadar görünüyor. Herkes birbirine laf söylüyor.
Hanımefendi bak da şöyle.
Merhaba. O taraf değil yenge. Ne yapıyor?
Selfie yapıyoruz.
Abi video çekiyorum, video çekiyorum.
Lan nerede lan dedi.
Oo. Sağanak.
Sağanak mı ne sağanak? Birbirimizin sesini duyamıyoruz.
Vallahi
Oh.
göl olmaya başladı ha.
Ama yaz yağmur.
Hiç yaz gibi bak görünmüyor. Oo, dolmuş şuralar.
Kaydırıyor arabayı. Tatvan'a geldik. Yemek yiyeceğiz. Buradan kamp alanına geçeceğiz. Tavsiye üstüne bir ciğerciye gidiyoruz şimdi. Arabayı kilitleyeyim. Bayağıdır da araba sürüyorum. Yoruldum ya. Acıktık da.
Tarif etti, onu tarif edemedim.
Şifa ustam yapıyor.
Adını getiremedi. Emin deyince tamam ora dedi.
Ben şöyle koyayım üst üste. Daha bir 500 daha içmem. Günde 2 litre su içiyor. Bir 500 milim daha.
Afiyet olsun.
Yok, üçü bulmaz.
Nasıl?
En fazla 1,5, 2.
Güzel değil mi? Çok acıkmışız.
Tavuk çok güzel alabilirsin. İnternette bir tane yabancı bir kadın paylaşmış. Evine misafir davet etmiş. Bir de aldığı alışveriş yemeğe davet ediyor. Liste çıkartmış. Giderlerken de yedikleri yemeğin faturasını vermiş.
Topla enerjiyi, topla. Hakkari'de harcayacağız. Evet geldik. Bu ne? Aha bu da sizin abi, buyur.
Evet, alalım.
Tamam.
Ha şimdi.
Bunlar dursun.
Şu ayakkabımı istersen şeyin altına koyayım.
Aha tek seferde çıktı, buyurun.
Bunlar o senin.
Buyurun hanımefendi, buyurun.
Hepsini çadıra mı koydun? Çadırda mı onun içine koydun?
Evet. Aha işte arkada.
Hadi bak. Turuncu görünüyor ya.
Şu.
Evet. Şu ayakkabımı ben
Ya ben bir şey diyeyim mi? Sizinki en kolayıymış da niye sizinki en sona kaldı onu bir anlamadım ben ya. Erkek milleti böyle biliyor musun? Dinlemez. Kadınlar asla dinlemez. Sonra da ha öyle bileğim ağrıyor diye pişman olur.
Pişman olur.
Olur abla, yapacak bir şey.
Abi Mustafa'ya yaptıracağız.
Bütün çiftleri birbirine düşürüyor bu kamp, durum bakalım ne olacak. Yok vallahi. Şimdi ben küçük bir çadır getirmiştim ama nerede? Küçük bir çadır. Küçük bir çadır, küçük bir çadır. Şu şişme matım. Aa, küçük çadır getirmedim mi ya?
Ha, buradaymış. Küçük, çok eski bir çadırımı getirdim bu sefer. Zeki dayı!
Efendim?
Ben de buraya kurulayım mı?
Kurul kurul, ha, yara kurul sen de.
Tamam abi, buraya attım. Bak. Selam arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Videoyu destek için beğenmeyi unutmayın. Şu an nereye geldik? Uzun bir yol geldik. Sivas'tan çıktık. Sabah 5'te buraya geldik. Akşam 7'de tam 14 saattir araba kullandık ve yorulduk. Şu an Van Gevaş'a geldik ve şu an Akdamar Adası'nın karşısında kampımızı kuracağız. Burada sabah galiba 6'ya 7'ye belki de 8'e kadar konaklayacağız. Buradan Hakkari'ye geçeceğiz. Şimdi hemen gidip çadırımızı kuralım. Gün battı. Bir bakalım ortam nasıl.
Evet arkadaşlar, bugünlerde biraz hüzünlüyüm. Kedimi kaybettim. 17 yıllık arkadaşımdı. Maalesef 4 gün önce kedimi kaybettim. Ondan dolayı yüzüm asık olabilir. Kusura bakmayın artık, özür diliyorum. Evladım gibiydi. İnsan alışıyor. Çocuğu yerine koyuyor. Haliyle de üzülüyor yani.
Şuna ne deniyor?
Piston
Bunun pistonlu ve yaylı menteşeleri var. Sadece 4-5 bin lira araya sıkışmış. Onu vereceğiz. Bunu değişeceğiz. Bu nasıl açılacak biliyor musun? Bu bırakacağım, böyle açılacak.
bırakacağım.
Kapatırken de şöyle tek parmağınla iteceğim. Ha, olay o. Her şey düzelecek.
Peki sen şu mavi çanta alacak.
Güzel.
Şu. Siz niye o mavi çantaya taktınız ya?
Kapı kaş, kapımız, kaşığımız, bardağımız, çayımız.
700 gram çanta nerede koyuyor?
Çadırım çok güzel ya. Sana. Şimdi ben diyorum ki bu Hakkari falan işini bitirelim. Bu kamp videolarını ben güzelce kurgulayayım, YouTube'a yükleyeyim. Ondan sonra biz ekip olarak çıkalım bir Karadeniz'e.
İnşallah.
Deniz kenarından deniz kenarına koşmayak mı?
Ah, iyi olur vallahi.
Çünkü buranın keyfini alamayacağız. Ben buraya girmek istedim, giremeyeceğim.
Tabii. Giremen yok, çok dalgalı. Bir de sodalıymış ya suyu. Saçların sararır.
<laughs> İyi olmaz mıydı? Sarı sarı gezerdim.
Şeyli olurdu böyle, neyi derler. Yapıyorlar ya insanlar saçlarını, meç mi diyorlardı eskiden. Röfleli olurdu.
Ha.
Kararırdı.
Bende var abi.
Küçük evimizi kurduk. Hemen bir ölçüm yapalım. İçilebilir dediler ama yine de bir emin olalım. Sonra çünkü uzun bir dağ yolculuğumuz olacak. Problem yaşamamamız lazım bu konuda. 183 çıktı. 183 neymiş? 180 çok sert su, kaynatmadan içmeyeceğiz. O zaman bu sadece çay suyumuz olacak. Normal içme suyu bulacağız kendimize. Ya da gidip satın alacağız. Akdamar Adası manzaralı evimizi kurduk. Zeki Bey buyurun.
Teşekkür ederim. Şey nasıl?
Rica ederim.
Ölçtük mü?
Abi 183 çıktı. Kaynatmadan içmeyelim. İçme suyunu ben gider alırım arabayla.
Tamam.
Bunu kaynatmadan içmeyelim.
Tamam.
183 çok sert su yani.
Çok sert.
1 saat 2 saat yanıyor.
1-2 saat yanıyor.
Tabii bak şimdi bak bu böyle yandı ya, karıştı yine yanacak. Bu böyle tam kilosu yine karıştı, yine aynı şekilde yanacak.
Vay be. Aşırı sivrisinek var burada. İlaçladılar. Biraz meşale falan yaktılar. Bir iki çöp kovasında da değişik bir şey yakıyorlar ama yine de sivrisinekler çok doluştu. Allah'tan sinek kovucumuz falan da var. Burada kene yok ama sinek kovucu kısmını kullanacağım.
Şunu çadırıma koyacağım. Bu da sinekleri kovalıyor. Kovalamıyor da öldürüyor. Bir tane de dışarıda oturacağımız için lamba arıyorum. Beyaz bir lamba arıyorum ama beyaz yanmasını istiyorum bizim lambanın. Arabamızı çadırın yanına çekmemize izin verdiler. Hatta kendileri gelip söyledi. Arabalarınızı çadırlarınızın yanına çekebilirsiniz dediler. Işıkların olduğu yerde, arkadaki ışıkların olduğu yerdeki araba sesleri gelmiyor. Orası normal bir şey yok.
Ya neyi anlatayım? Ondan sonra neyse yaylaya gittik. Şimdi yaylada rota çıkarıyoruz. İşte kamp alanını belirliyoruz. Rotaları çıkarıyoruz. Nerede yürünür, ne yapılır? Şimdi dolaşıyoruz. Orada Barış böyle hareketler falan yapıyor. Ondan sonra biraz daha böyle şey yaptılar, yumuşadılar. Bizim yaptığımız şey jandarmaya bildirdikten sonra geldik burada şey yaptık. Orası foto kapanmış, foto kapana arkadaş.
Güzel yorucu bir günün ardından günümüzün çok kısmını yolda geçirdik. Artık yat zamanı, saat sanırım 11.30 falan gibi. 7'de uyanacağız çünkü yola düşeceğiz. Asıl kamplara gideceğiz. Burası mola yerimizdi. Mola yerimizi tamamladıktan sonra, yani dinlenme yerimizden çıktıktan sonra asıl kamplara gideceğiz.
Günaydın.
Karton önemli değil diyor.
Günaydın Zeki dayı.
Günaydın.
Nasıldı gecen?
Gece güzeldi, rahat uyuduk.
Dalga sesleri.
Dalga sesleriyle.
Vallahi güzeldi ya.
Aa, bayağı bir güzel bir uyku çektim.
Abi o kadar yola bu kadar uyku olur.
Evet, dün biraz yorgunduk yoldan dolayı. Bismillah dedik, başladık bakalım.
Hadi bakalım.
Ha.
Evet. Herkese.
Abi ben çayımı alayım gideyim, kahvaltımı yaptım. Siz çok geç uyandınız bana göre.
Burada da ya.
Yok vallahi yaptım. Bu arada niye böyle farklı farklı masalarda kahvaltı yapılıyor?
Helvamız var.
Onu da açıklayayım arkadaşlar. Herkesin uyanma saati farklı oluyor. Ben mesela 6.30'da uyandım. Zeki dayılar 7 çeyrekte uyandı. O süreçte herkes kendi işini yapıyor. Kendi minimalist kahvaltısını yapıyor. Değil mi? Evet. Yani o yüzden öyle oluyor. Diğer aileler de aynı şekilde yaptığı için diğer arkadaşlarımız da. O yüzden sorgulamayın niye birlikte oturup yemiyorsunuz diye.
Yerleştirecek, ben toplandım. Benim yapacağım iş bitti.
Buradan gitmenin zamanı gelmiş galiba. Çünkü martılar gelmeye başladı. Sanırım bu işin en zor yanı bu olacak sürekli.
Kesinlikle.
Arabayı doldur boşalt bizim için çok zorlayıcı olacak. Çünkü çok fazla malzeme oluyor. Kötü geldi ya. Keşke bu önceden gelseydi elimize.
Evet.
Hazırız.